Ne var oğlum?
Anne Bilsen Nur ya iki saattir tuvaletten çıkmıyor. Ne yapacağım?
Çıkmıyor mu?
Bak zili çok, kapıyı çok çaldım, açmıyor. Bilmiyorum ne var.
Ne var acaba? Bilsen. Çok mu sıkıştın?
Çok çaldım. Evet.
Tamam sen git, neyse git diğer tuvalete git.
Tamam.
Bilsen kapıyı açar mısın? Kızım. Bilsen Nur. Ne yapıyorsun kız? Su sesi geliyor. Merak ediyorum, çok merak ediyorum ne yapıyorsun? Ben kapıyı açayım. Kapıyı açayım Bilsen. Başka... Sonra sen deme ha. Bilsen ne yapıyorsun? <gasps> Abo, ne yapıyorsun kızım?
Anne cici ba.
<laughs> Çeşme ya.
Anne yele. Anne yele kız.
Çişme yaptın sen de.
Anne yele yele.
Yoksa <laughs> yine mi giyeceksin?
Anne yele.
Tamam. Ama neden çiş yaptın kızım?
Tamam anneciğim.
Hani sen sen onlara <laughs> sen, bana ne yapıyorsun bebeklere? <laughs> Baba ıslattın bebekler. Cici bebek mi ıslattın? Bak tasada hazırlandın. İkisi çocuk, diğer çocuklar da getirdin bebekler için. <laughs> Tamam. Bak ne yaptın? O kıyafetleri çıkardın. Ya sen çok fenasın. Sen çok fenasın Bilsen. Gel tamam gel o, o altını değiş. Tamam mı?
Yele.
Tamam şimdi sen altını değiştirdin. Bakalım. Ne yapıyorsun? Dur bakalım. Sana yardım edeyim. Sen çocuklara yıkamak mı istiyorsun?
Bakın.
Ama bu çok doldurdun ya. Kovayı çok doldurdun. Biraz biraz boşalt onu. Daha iyi olur değil mi Bilsen? No.
Evet.
Hı hı. Bez neden çıkarmadın bebek bezi?
Hı hı.
Bu bebek bezi neden çıkarmadın kızım? Hı, tamam. Dur bakalım. Hı. Vay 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 zavallı bebek, cici bebek. Islattın saçına, hiç sesini çıkarmadın. O kadar akıllı bir bebek ya. Değil mi? Çok akıllı bir bebek. Otursun bakalım. Hani şampuan nerede şampuan?
Ay anne. Tak tak tak.
Sabun kullanacak mısın Bilsen?
Anne anne anne. Anne beşi.
Bezi çıkaracaksın.
Hı hı.
Tamam sana yardım ediyorum. Bezini çıkar.
Anne bu.
Ya sen var ya biz. Aa, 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 çok sevindim ben. Çünkü bir sen Nur beni yıkıyor. Aa, çok acıktım diyor. Banyodan sonra yemek hazırlayacağız cici bebek için. Tamam mı kızım? Al. Hadi kızım al. Al hadi al. Sabun al tamam. Saçını yıka. Aferin sana. Yavaş yavaş kızım.
Anne tak tak tak.
Ne takayım?
Anne tak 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 kim daha sesi.
Tamam hadi. Bir daha sabun mu kullanacaksın?
Anne anne.
Yeter mi?
Anne anne tak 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 kim aç.
Tamam geldim işte, açtım kapıyı. Sen açtın kapıyı kızım.
Anne anne. Git anne git.
Tamam tekrar gidelim mi?
Hı hı.
Tamam. Tekrar gidelim kızımı. Kızım ne yapıyorsun? Kızım kapıyı açar mısın? Kızım. Nurucuğum. Bir sen Nur ne yapıyorsun? Aa, seni seni var ya. Sen cici bebeğe banyo yapacaksın. Sen cici bebeği yıkıyor musun? Ha kızım bir sen. Nurucuğum.
Doğru.
Ne oldu? Ne yapıyorsun kızım? Kızım ne yapıyorsun? <gasps> Onlar diğer çocuklara da bebeklere hazırlanmıştın sen. Havluda hazırlandın. Kıyafetlerini çıkardın. Tasa da getirdin. Ya sen ne kadar sen fanasın. Hadi seni yardım edeyim mi kızıma?
Ay çok anne.
Teşekkür ederim anne. Neden? Biraz yardım edeyim kızıma. Yeter kızım, çok sabun kullandın. Değil mi? Aa, çok güzel kopur kopur yaptın. Çok güzel yıkıyorsun cici bebek. Cici bebek bak gözlerini kapatıyor. İçin sabun girmiyor. Bir de çok akıllı bir bebek değil mi kızım? Sesini hiç çıkarmadı. Hiç ağlamadı. Değil mi?
Anne bak.
Ay gözlerini çıkar açtın sen. Açma canım, gözlerini açma yazık. Şimdi sabun gözlerine giriyor. Hmm, aferin sana kızım. Hadi şimdi yıkayayım. Sabuna yıkayayım yeter. Bu kadar yeter kızım. Sabuna yıkayayım mı? Nurucuğum sabunu yıkayayım yeter. Sana yardım ediyorum. Tasa getiriyorum. Saçını döküyorum böyle. Hı.
İyi mi böyle kızımı? Yeter bir sen dolu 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 doldurdun sabun. Yeter. Yeter kızım yeter. Şimdi bitti banyo bitti. Diğer çocukları da yıkayacaksın. Bak bir sen Nur. Nurucuğum. Nur. Bak diğer çocukları da yıkıyorsun. Ah. Sabunu yıkıyorum böyle artık. Havlu nerede? Havlu getirdin mi sen? Bir sen havlu getirdin mi?
Anne orada burada şurada.
Hmm, anladım. Sen diyorsun havlu burada. Bu son. O son sabun. Tamam. Tamam. Hı hı. Aferin kızıma. Aferin. Tamam. Hı, bitti. Havlu nerede kızım? Havlu nerede canım? Havlu getir. Bir sen havlu nerede? Ellerini yıkayacak mısın? Tamam havlu getir, havlu havlu. Bir sen. Nurcuğum beni yardım eder misin? Bak bir sen beni hiç dinlenmiyor arkadaşlar. Bir sen yoğun şimdi.
Anne, anne orada burada biz
Aa, ne var, kıl mı?
kıl.
Kıl mı var? Bakayım. Hı. Bakayım kıl. Hmm, tamam. Bu bebek kıllı saçı. Döktü. Çünkü sen kullandın normal bir sabun. Gerek güzel bir şampuan kullanacaksın. Tekrar ne zaman banyo yaptırmak istiyorsun bebeğe? Beni çağır, ben sana yardım ediyorum. Tamam anneciğim. Tamam anneciğim. Hı, tamam. Tamam anneciğim. Tamam. Bakayım. Bunu iyi kurutayım. Havlu açar mısın kızım? Bu havlu açar mısın? Beni yardım eder misin? Bir saniye yeter kızım, yeter in. Bu havlu açar mısın? Al al havlu aç. Hadi kızım havlu açar mısın? Ha bu bebeği ha biraz bek bekliyorum. Bu be bebek bekleyelim burada biraz kurutuyor. Gel bu cici, bu cici bebekler, diğer cici bebekler e, e, yıkayacak mısın bir sen? Hı, gel onlara yıkayayım ha. Ha bu.
Anne bebeğim.
Ha bu.
Anne bebeğim.
Bu bebek yıkadın. Bunlar sıra. Hadi yıka bakalım. Yıka. Hı, böyle. Tamam. Onlar zaten temiz. Saçları zaten yok. Onlar Saçları yok kızım.
Tam.
Hmm, bitti.
Hayır, bitti değil.
Neden bitti değil?
Bitti değil.
Bitmedi hala. Hı hı, bitti. Bak. Aferin sana. Şimdi havluya getireyim. Havlu. Getir havluya. Hadi. Havluya getir.
Aa, aa, aa.
Yeter kızımı.
Aa, aa,
Çok yıkadı. Hadi bakalım yıkalım. Devam edelim. Hmm. Aferin sana, ne güzel yıkıyorsun bebeklerin. Sen çok hoş bir annesin. Değil mi Bilsen?
Hı hı.
Çok güzel bir annesin.
Annesi.
Bir tanecim sen.
Ben anneyim.
Sen anne, evet. Sen anne mi oldu kızım?
Hı hı.
Bunlar senin çocukların mı?
Hı.
Hı hı. Çok güzel. Aferin sana. Yeter artık. Onlar üşütüyorlar. Bir sen soğuk üşütüyorlar. Değil mi? Kapatayım mı? Al. Kurut.
Ay anne, anne,
Çık, o, o, ya, onlar çıkar. Onca çıkarayım. Onca çıkarayım.
anne, anne çocuk orada burada.
Suydan çıkarayım. Çocuklar önce çıkar. Suydan çıkar. Sonra onlara kurut. Tamam mı? Sonra gel e, seşuar çıkarayım için e, saçına kurutacağım. Tamam mı? Hadi kızım gel. Hı hı. Tamam. Böyle tam. Bak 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 suyla oynuyor. Bak bu kızı yaramaz kızı suyla oynuyor. Yeter kızım. Gel bu su, suyu boşaltayım. Hı. Ha, bunu burada boşalt. Bak ıslattın mı kollarını? Şimdi üstüne değiştireceksin. Hasta olmasın diye, tamam mı? Tamam kızım. Sen hasta olmazsın bir tanecim. Bak bak sen su çok mu seviyorsun? Gel şimdi ben seni yıkayacağım. Banyo yapacak mısın?
Anne, anne çocuk bayıyor.
Hı, tamam sadece çocuklar banyo yaptırma. Al tut. Tut hadi.
Anne,
Kapat üstüne, kapat kapat.
anne, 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 anne.
Al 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 kapat hadi kurut. Kurut. Çocuklara kurut çünkü o şimdi hasta oluyorlar.
Ay anne.
Ne, neden kızım?
Anne, anne burada.
Ah burada tamam. Hadi kapattı. Gel koş koş. Hadi koş. Saçını tarayacak. Hadi koş kızımı. Hadi koş koş koş. Burada burada bir sen burada bu odaya sen hazırlandın. Malzemeleri burada işlem yapacak. Kuruma işlemi. Otur. Otur bakalım. Al. Sen ayna hazırlanmış kızım. Bir de tarak hazırlandın. Güzel böyle saçını yıkayacaksın. Böyle saçını yıkayacak.
Hı hı. Saçını tarayacak. Böyle tarıyorum. Hı hı. Bir sen seşuar getirebilir misin?
Hı hı.
Tamam kızım, hadi canım. Ne yapacaksın diğer çocuklara? Hepsi mi yıkayacaksın?
Anne anne anne.
Oha!
Anne cici kaydı.